Sizin eşinizden dolayı da başınızın çok ağrıdığını söylüyor.
Öyle iyi bir vatandaşım yani.
En iyi dönem bu dönem çünkü şu anda onun nerede olduğu belli. Ama olduğu yer pek güzel bir yer değil.
Evet.
Hapiste şu anda ve tek kişilik bir örgüt lideri değil mi?
Evet. Tek kişilik, evet.
Nedir o mesele? Kısaca anlatır mısınız?
Aslında bir örgüt var tabii ama 90'lı yılların başında feshetmiş Sarp. Yani artık yani silahlı mücadelenin yani olamayacağına karar verip ya belki de yani legal <clears throat> evet tabii yani 68 kuşağının <laughs> evet.
Solcu liderlerden biri Sarp Kuray, bilmeyen için söyleyelim. Siz Sarp Kuray'ın eşi olarak şu anda bunu yanıtlıyorsunuz. Diğer sorular şahsınıza ama bu süreci anlatmak için o bilgiyi paylaşıyorsunuz.
Tamam. Sonra Türkiye'ye dönmeye karar vermiş. Yani 13 yıl Fransa'da yaşadıktan sonra Türkiye'ye geldiği zaman 3,5 yıl, biz tanışmıyorduk aslında o zaman. Yani ben siyasi figür olarak tanıyordum tabii kuşkusuz. Yani o dönemleri her insan gibi.
Geldi ve benim buldu ve başımı derde soktu diyorsunuz.
<laughs> Ya işte Halil Ergün seçim kampanyasında tanıştık biz.
Doğru mu?
Ben boşanmıştım o dönem ve yani birbirimizi sevdik aslında. Bunu çok önemsiyorum. İnsanların birbirine aşık olma.
Ama o gün bugündür <laughs> sürekli başım belada.
Başım belada. <laughs> Evet. Sonra 3,5 ay, 4 ay falan Bursa cezaevinde yattıktan sonra tutuksuz yargılanmak üzere salıverildi.
Hı hı.
O gündür bugün 16. yılın sonunda Yargıtay şeyini onayladı, cezasını onayladı ve işte 4. yıl bitti, 5. yıla girdi.